Evet arkadaşlar, bugün sizden gelen istek üzerine Minecraft oynayacağız bugün. Ve sizlerden birkaç hafta uzaktım çünkü ben tam bir hafta olmuş.
Yaptım ben kesersin buraları.
Bir hafta önce pazar günü ben sünnet oldum o sırada ve sünnetimle ilgili görüntülerimi de sizlerle paylaşacağım. Ve oyunumuza da geçebiliriz ondan sonra. Yandım Allah! Anne! Kurtar beni bu sünnetçiden. Sünnetçiden kesmeyi bırakır mısın artık? Kesme, kesme. Sünnet yeter bu kadar. Sünnet bitti, hadi git ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar, Minecraft oyunumuza geçtik şimdi. Şimdi biraz odun toplayalım değil mi arkadaşlar? Şuradan biraz topraklardan odun toplayalım. Sünnet olduğumu da söylemiştim arkadaşlar az önce. Görürsünüz biraz sonra ekranda. Yani şuradan ben odun kırmaya başlıyorum arkadaşlar. Bayağı bir odun kıralım. Ay buraya düşmeyelim ya. Buradan çıkamayız değil mi arkadaşlar? Bir de ben sizler için bir tane dünya oluşturmuştum. Yani önceki dünyamız hep gitmiş arkadaşlar. Yani hep gitmiş. Çöp olup gitmiş. Anlamadım ama. Şuradan bir şeye baksam arkadaşlar. Sonra oyunumuza devam edelim. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Şuradan odun kıralım. Odun, odun, odun. Bana odun verir misin sevgili topraklar? Bana odun verin. Odun. Odun istiyorum ya. Fazla odunumuz var arkadaşlar. O zombi. Allah Allah. Hesap zombi basmış. Kas yavrum kas. Zombiler nasıl oldu onu da sevmiyorum ama. Ha herhalde yuvarlakla mı? Böyle vuramıyor ama evet. Öl lan. Öl. Öl. Sünnet olunca da arkadaşlar bu kadar tanımazdım size. Ama korkacak bir şey olmadığını şimdi öğrendim. Şu zombimizi bir öldürelim. Git. Zombi git. Ay Allah. Kas. Zombi bastı mı bu ya? Her yerden zombi sıkıyor. Kas kas. Ya 3 tane zombi benim peşimde. Creeper patlama önümde. Aboy patladı bak. Patladı bak. Şuradan birkaç odun almam lazım. Kas kas kas. Odunumuzu aldık. Şimdi ev yapmamız lazım ama geliyorlar, geliyorlar.
Allah Allah Allah. Buradan atlamam lazım. Böyle atlayınca canımız gitmiyor. İyi. Hadi bakalım. Devam. Devam ve devam. Buralara ekebiliyor muyuz bunları ya? Keşke ekebilsek. Dur. Abi. Bak Creeper'ı yine geldi önümde patladı. Buraya delik astı. Görüyor musunuz ya? Güzel bitkilerin olduğu yere delik asılır mı ya? Asılmaz değil mi arkadaşlar? Zombiler gelmeden şuradan birkaç tane kum alalım. Kum kum kum. Arkadaşlar hemen kum almalıyız, tamam mı? Geçen kaçan köpeği anlatacağım şimdi arkadaşlar. Bir tane derken tamam. Geçen bir tane şey ya, köpek bulmuştum ben. Ama köpeği yanlışlıkla suya düşürüp öldürdüm ya. Salak gibi ben niye suya düştüm orada ki? Allah Allah. Tasmayı da takmıştım. Evime götürmüştüm ya. Evim de mahvoldu zaten. Creeper gel benim önümde patla. Aa, kaç. Tamam. Abi örümcek geldi. Örümcek. Biz dostuz. Örümcek. Biz dostuz. Hayır bana öldürme bak. Fakat sanım var. Çok az canım var örümcek bak. Birazdan toparlamam lazım. Zan. Hiç koyun falan yok mu? Hala geliyorlar bak. Hala geliyorlar. Yakalandım. Ne yapacağız? Arkadaşlar yakalandım. Böyle. Öldüm. Ne güzel gidiyordum. Allah'ın Creeper'ı. Allah'ın Creeper'ı bak şimdi ya. Beni burada öldürülür mü ya? Her şeyimiz de gitti. Şuradan hemen hızlıca. Ah, akşam oluyor, zombiler gelecek. Hep akşam mı olur Allah'ını seversen ya. Hep başladım da akşam mı olur ya? Çok sıkıldım sen. Çok sıkıldım. Hep akşam oluyor. Aa, gördün mü? Hep güneş batıyor ya. Hiç anlamadım. Hiç anlamadığım işler yani arkadaşlar. Neyse daha vaktimiz var. İnek keselim biraz da. Et ver bana, et ver. Bu arada arkadaşlar Ben uzun zamandır sizlerle olamadığım için et yeme şeyini de öğrendim. Yani artık istediğimiz gibi et yiyebiliyoruz. Anladınız mı arkadaşlar yani? Bakın şimdi göstereyim. Şunu kes bir. Bakın şimdi bize et verdi ya arkadaşlar. Bu eti böyle yaparak bak. Hakkımız bitmiyor. Hakkımız vardı arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun domuz? Sen benim yavrum olur musun? Bak köpeğim gitti. Bu arada köpekten sonra domuz almıştım. O da kastı. Yani bu hep kötü oluyor. Anlamıyorum yani. Bak şimdi. Bunu da yiyemiyorum ya. Zan mı azalmıştı? Hemen yapalım siz ya. Evde yapamadım. Ana. Allah Allah, kız şunları kız. Sadece Creeper'ın beni öldürmesinden hiç hoşlanmadım arkadaşlar. Hiç hiç. Allah Allah. Sadece Creeper gelip beni öldürebilir mi arkadaşlar ya? Yani böyle bir şey de olmaz. Böyle olmaz. Bugün böyle geçmez öldürle öldürle. Odun kırmasaydım iyi olurdu arkadaşlar. Çünkü bütün odunlarımız gidiyor ya. Ondan söyledim. Mesela 34 tane odunumuz var. Seyahatimize bir bakalım. Şuradan bir şeyler yapabiliyor muyuz? Bir şeyler de yapmayı öğrendim ben arkadaşlar aslında. Odun diyelim şuna. Odun yazalım. Odun. Tamam, ileri. Hiçbirini yapamıyoruz. Ne ilgisi var şimdi? Su ağaç odunlarıyla bir şey yapılıyordu arkadaşlar. Su ağaç odunlarıyla bir şey yapılıyordu. Şu ağaç odunlarını toplayalım baksan. 5 10 tane toplayalım. Ama ağaç odunlar da zor kırılıyor ya, değil mi arkadaşlar? Yani bak. Tuk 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 5 saniye gidiyor neredeyse. Allah Allah. Kız onlar kız. Çok sinirim bozuldu san. Creeper'ın beni öldürdüğünden beri sinirim bozuk. Akşam olmasın, yanından bir zombi beni öldürmesin de arkadaşlar. Hem ağzıyla zombi gelebilir yani. Görüyor musunuz bakın. Hava aydınlanmış. Koyunu da keselim. Gel koy, biz kurban kesiyoruz da yani. Kurbanımızda domuz yemiyoruz. Domuz haram ya. O yüzden seni kesmem lazım. Kurbanım için. Kurban yemek istiyorum. Gel buraya ya. Kurban yiyeceğim artık. Yani Minecraft'ta herkes kurban yiyor ya. Ha tamam. Ha aklıma bir şey daha öğrenmiştim ben arkadaşlar. Koyunlar bize yün veriyor ya. Onlarla böyle halı yapabiliyoruz yani evimize. O yüzden bak şu koyun. Bak orada bir beyaz koyun daha var, onu da öldürelim arkadaşlar. Çok güzel oldu yani.
Yani o kadar eğlenceli gittik ki arkadaşlar. Sünnet olduğumdan beri adımı unuttum ya. Nasıl olabilir bu arkadaşlar ya? Git lan. Öl. O kadar aşağıya düştüm. Benim canım gidiyor. Senin niye gitmiyor ya? Senin de can gitse keşke. Tamam, 6 taneyle bir bakalım envanterimize. Şunu sil. Sil şunu arkadaşlar. Odunu yazmıştık, onu silelim. Şimdi bak bir sürü şeyler yapabiliyoruz. 6 tane. 6 tanesinden yapabiliyor musunuz? 24. Şundan da yapalım biraz. 2, 3, 4. Tamam. Bunları da yere koyunca arkadaşlar gidebiliyor muyuz? Şuradan bir tane şunları da aldıktan sonra yani birkaç ev yapmayı deneyeceğim. Sonra da oyunumuzu bitireceğiz ya. Yani baya bir ilerledik, görüyor musunuz bakın. Bir sürü şeyler falan kırıyoruz. Domuz. Seni kesebilir miyim? Haram yemeyeceğim seni. Yani inşallah ölmezsin. Onu da söyleyeyim yani. Geç ben seni öldürdüm de. Şuradan bir tane evimizin çevresini yaptıktan sonra arkadaşlar bu videoda bay bay edebiliriz. Şuraya da abo yanlış yere koydum. Neyse o da öyle de olsun artık, süs olsun değil mi arkadaşlar yani. Kanepe olur, bir şey olur. Yani minik kanepeler. Çok güzel olmaz mı? Ben de bu kadar uzunluk yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu evimizin çevresini bitirelim. Videomuza bay bay edebiliriz. Yanlış yerlere koyup duruyorum ya. Bu benim çok sinirimi bozuyor. Bu kadar yeter. Zaten niye olur bitmiş? Ben daha uğraşıyorum ya. Hadi hadi. Hızlı. Hızlı. Git Tontik ya. Senin adını Tontik koyabilir miyim ben? Her gördüğüm domuzun adını arkadaşlar Tontik koyacağım bundan sonra. Sen Tontiksin. Allah Allah. Biter mi burada odun ya? Biter mi ya? Hızlı hızlıdan birkaç tane odun kırarım arkadaşlar. Sonra evimiz tamam ya. Eskiyer gibi sanki Creeper geldi önümde patladı ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Creeper geldi önümde patladı yani. Şuraya hızlıca bitir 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 bitir. Evimize duralım ki arkadaşlar. Bir daha evimizi kaydet. Bir tane yere tahta yetmez mi ya şuradan? Kız kız.
Kırdım. Şunu da al. Hiç önemsemiyorum arkadaşlar yani. Şey olmasın. Evimin önünde delik asmayı da. Yani hiç önemsemeyeceğim. Buraya koy. Şimdi şurayı kapatalım. Tamam. Çok güzel. Şimdi şuraya da koyduk. Koyalım. Bakın şimdi arkadaşlar. Şu çalışma masasını buraya koyunca çok güzel görünüyormuş. Bazı kişilerden gördüm yani. Bakın. Şöyle eşya yapma masasını koyduktan sonra görüyor musunuz yani ne kadar güzel duruyor ya. Tamam arkadaşlar ya, bu kalanı da sonraki videoda yaparız. Bir sonraki videoya görüşmek üzere.